Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk İlker Bey.
Böyle siyaset derken <laughs> ekonomi kısmını da daha çok size soralım istedik. Şimdi bir siyasetçi ve onun eşi olmak, evdeki ekonomiyi devam ettirmek, onlar daha çok sizin üzerinize kalıyor.
Evet,
Siz etrafı, çarşı pazarı siz biliyorsunuz. Hani Kılıçdaroğlu'nun mutfağını biliyoruz. Babacan ailesinin mutfağına da sizin vasıtanızla girmek istiyoruz. Zeynep Babacan, Ülkü Zeynep Babacan şu anda Çalar Saat'te misafirimiz. Kendisi aynı zamanda Bilkent Üniversitesi'nde de doktora yapıyor. Tez aşamasında çalışması da devam ediyor. Tüm bunlar yaşanıyor. Bir yandan da akademik hayatta devam ediyor. Sizi dinliyoruz.
evet. Evimizi sordunuz, evdeki ekonomi.
Evet.
Yani tabii ki makro konularda yani böyle bir eşiniz olduğu zaman çok fazla bir ihtiyaç olmuyor bana ama onun haricinde tabii ki her şeyle ben ilgileniyorum. Alışverişimi kendim yapıyorum. Pazara, markete, çocukların bütün ihtiyaçlarını. Bunlar tabii ki bir siyasetçi eşi olduğunuz zaman Türkiye'nin genel gidişatını da görmemiz için bir avantaj oluyor.
Siz kendiniz çıkıyorsunuz alışverişe.
Tabii tabii yani.
Şimdi İYİ Partili Ümit Dikbayır
Hatta eskiden beraber de çıkardık market alışverişlerini.
gelmiyor mu artık Ali Bey?
Bu ara çok imkan olmuyor ama vakti olduğu zaman sever.
<laughs>
Özellikle rafları.
Pahalı diye mi gelmiyor acaba?
<laughs> Yok.
Zeynep Hanım'a kalsın. <laughs>
Yani yok. Yani görmek istiyor nasıl alışverişin, insanların alışveriş davranışları nasıl. Hatta geçen birisi de şey demişti, marketler böyle sergi gezer gibi geziliyor artık. Girdiğiniz zaman insanlar bakıp bakıp geçiyorlar. Bu çok üzücü bir şey. Yani belki eskiden hiç fiyatına bakmadan yapılan alışverişler şu anda hani fiyatların hepsi tek tek kontrol ediliyor. Market market belki karşılaştırılıyor. Bunları ben görüyorum, yani yakından görüyorum. Ve her tarzda, her tür markete de gidiyorum aslında. Hani böyle en iyileri ya da en hani yani önüme hangisi çıkarsa böyle özellikle tek bir yerden alışveriş etmiyorum. Genel anlamda bunu da gözlemek istiyorum aslında. Yani çok yakından şahit oluyoruz sıkıntılara.
Eşler de böyle katkı veriyor değil mi? Şimdi mesela İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in eşi Tuncer Bey seyahatlerini kendi aracıyla değil, işte toplu taşımayla yapıyor ki insanlar ne konuşuyor onları da alıp aktarıyor.
Doğru.
Eve aktarıyor, siyasete aktarılmış oluyor aynı zamanda. Ümit Dikbayır eşiyle uzunca bir süredir enflasyon hesabı da yapıyorlardı ve hayat pahalılığını onlar da karı koca ölçüyorlardı. Siz aynı şekilde o alışverişi yapıyorsunuz, Ali Bey'e aktarıyorsunuz. Zaten mikrosunu mu diyeyim, mikrosunu siz görüyorsunuz, gözlemliyorsunuz.
Hı hı.
Makrosunu da yönetimini de size bırakıyor galiba.
Doğru.
Akşam oturuyoruz. Bir tutam ota 30 lira verdim diyor.
30 değil ya sen.
<laughs>
<laughs> 13 falan da o yani. 3 bir şey.
Hadi iki tutam olsun.
<laughs> Daha iki tutam oldu.
İki tutam 30 lira, tamam.
<laughs>
Şimdi güzel de bir atışmada <laughs> şimdi hanımcılık kazanacak deniliyor ya Millet İttifakı'nda.
Hemen reality check geliyor yani hemen. Hmm.
Onunla ilgili bir fotoğraf var. Hanımcılık kazanıyor mu sizin evde de? Ali Bey'i de sormak istiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu ve Tuncer Bey'in de bir fotoğrafı var. Beraberce bakalım, biz hayatı paylaşmaktan gurur duyarız. Alın şimdi bu fotoğrafı pankartınıza koyun. Sevgili genç mütedeyyin kadınlar, size ayrıca kazanımlarınızı kaybedersiniz propagandası yapanlar tüm haklarınızı 3-5 oya sattılar. Bay Kemal asla kazanımlara dokunmaz. Şimdi Kemal Bey çayları kendisi de dolduruyor. Evde de böyle oluyor mu? Ali Bey yoksa çok yoğun çalışıyor da geç mi geliyor? Evdeki, mutfaktaki Ali Babacan nasıl?
Ya bizim evde öyle birbirine hizmet etmek tarzı bir ortamımız yok.
Self servis.
Aynen self servis. Bazen o bana çay getirir, bazen ben ona getiririm. Birisi kalktıysa bana bir şunu getirir misin der, götürür. Yani öyle sürekli bir hizmet etme şeklinde bir durumumuz yok.
Olması gerektiği gibi yani.
Çocuklarımız da aynı şekilde kimseden bir şey istemezler. Kendilerini yapmaları, işleri, kendi işlerini kendileri yapmaları konusunda hep telkin ederim. Küçükler büyükleri, büyükler küçüklerden iş istemezler. Yani ben onlardan hoşlanmıyorum. Hani böyle abiler kız kardeşlerine der şunu getir, şunu yap. Onları sevmem.
İş buyurmak da yok.
<laughs> Herkes kendi işini kendi yapsın. Tabii ki yardım etmek, ikram etmek farklı bir şey. O bütün işini Ali kendisi yapar aslında. Mesela seyahatten gelir, valizini kendi boşaltır, kirlileri kirli sepetine atar.
Yaptığı güzel bir yemek var mı mesela?
Yapamadığı tek şey o aslında.
Yapamadığı tek şey.
<laughs> Yemek konusuna hiç girmez.
Ama bir yumurta da kırıyordur.
Ama kaldırırken yani gerekirse kırar.
Birkaç kere denedim.
Evet, o kadar da değil.
Yumurta da olmuştur.
Birkaç kere denedim. Ondan sonra vazgeçtim.
Ama şöyle diyeyim yani
O da olmadı.
Yok.
<laughs> yok yok.
Yani yemek pişirme kısmında yokum yani. O kısımda yokum.
Gerekse belki yapar da evet, ısıtır, koyar, tabakları makineye koyar, ortada bırakmaz mesela.
Ama ısıtırım. Tabağa kendim koyarım, yerim falan. O da sorun yok yani.
Yani bu tür şeyleri yapar. Öyle yani elimi sürmem gibi bir şey değil ama böyle genelde çok iyi yapamadığı şeyleri hiç elini sürmemek var.
Gayretli ama başarılı değil galiba.
Yani o bir kere deneyip de yapamayınca bir daha denemiyor aslında.
Bir de hep işi ehline vereceğiz ya.
Böyle bir şey, evet.
<laughs> Liyakat diyorsunuz evde de.
İşi ehline vereceğiz. Kimin yapıyorsa, <laughs> kimin yapıyorsa ona vereceğiz.
<laughs> Hı hı.
Çocuklardan bahsettiniz. Bir evladınız yurt dışında.
Evet.
Hollanda'da. Hani bu ülkenin gençleri, çocukları, Ali Bey bu soru size de gelsin aynı zamanda. Bir anne olarak ve bir baba ve siyasetçi olarak da öğrenmek isterim bunun yanıtını. Ya bu çocukların, ya bu ülkenin çocukları, gençleri yurt dışında ve hayallerini de orada arıyorlar. Acaba sizin oğlunuz da, çocuğunuz da, oradaki pek çok kişinin çocukları da, yurt dışında olan çocukları da dönsünler mi? Ne dersiniz?
Bana soruyorsun.
Evet.
Ya ben şu anda hiç kimseye niye gidiyorsunuz diyemiyorum. Yani bizim çocuklarımıza gitmek istediklerini söylediklerinde ya gitmeyin burada kalın diyemedik. Çünkü o kadar cazip imkanlar sunuluyor ki gençlere ve yani bizimkilere mahsus değil bu. Gittikleri zaman bize anlattıklarından anladığımız yani rahat ettirmek, onları mutlu etmek için her şeyi yapıyor şirketler. Şimdi burada bütün gününüzü geçirdiğiniz bir işiniz var ve anca işte günlük ihtiyaçlarınızı, iyi bir üniversiteden mezunsunuz, iş tecrübeniz var. Ona rağmen girdiğiniz işte bile hani hiçbir birikim yapamayacak şekilde bir maaş kazanıyor gençler. Yetiyorsa bile yani birikimle herhangi başka bir şeylere yer kalmıyor. Ama oraya gidiyorsunuz, düşünmeden alışveriş edebiliyor gençler. Düşünmeden mesela hafta sonu bir yerlere seyahate, günübirlik bir yerlere gidip gelebiliyorlar. Atlıyorlar trene, başka bir şehre gidiyorlar, geliyorlar. Bunları bütçe kaygısı olmadan yapıyorlar. Diyemiyoruz ki biz kalın burada sıkıntı yaşayın ama bu yani ilelebet böyle olacak demek değil. Oraya şimdi gittiler, tecrübe kazansınlar, dünyayı görsünler, gençler yaşasınlar fakat dönsünler tabii ki.
Ama dönsünler değil mi?
Biz dönmeler için bekliyoruz yani ortam hazırlamalarını.
Özlediniz mi? Özlediniz mi?
Özlüyoruz tabii ki, <laughs> özlüyoruz.
Aslında sadece mesele galiba maddi konular da değil, bir de insan yerine konulmak.
Evet.
Yani gençlerin şu anda en önemli Türkiye'deki şikayeti ciddiye alınmamak, baskılanmak, susturulmak. Yani kaç tane gençten ben nefes alamıyorum, oksijen yok gibi hissediyorum ifadesini duyuyorum gittiğim her yerde. Dolayısıyla insan gibi muamele görmek, ciddiye alınmak. Yani gençlerin aslında istediği bir de mutlu olmak. Yani mutluluk evet maddi imkanlar mutluluğun bir faktörü ama bir önemli faktör de tercih özgürlüğü. Yani o özgürlük, istediği zaman istediğini yapıyor olmanın verdiği rahatlık. Galiba onlar da hoşuna gidiyor çocukların. Ha, bu arada ben de bir zamanlar beyin göçü yapmış birisiydim <laughs> biliyorsun.
Neyse ki geri döndü.
Sonra döndüm.
<laughs>
Ondan sonra dönünce evlendik. Evlendiğimde ben siyasetle uğraşmıyordum yani. Tamamen ticaretle uğraşıyordum. Daha sonra siyaset başladı. Tabii ayrı ayrı bir dönem şimdi.
Sizce yani işte çarşıdasınız, pazardasınız. Gözleminizi o zaman sorayım mı? Ne olacak sizce 14 Mayıs'ta, 15 Mayıs'ta Türkiye nasıl uyanacak? Ne gözlemliyorsunuz? Bugün Siirt'e gideceksiniz.
Evet.
Böyle hani o miting meydanlarında diğer eşlerle birlikte siz de aslında oradasınız, meydandasınız, yardımcı olmaya çalışıyorsunuz, koşturuyorsunuz, anlamaya çalışıyorsunuz, anlatmaya çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Ne olacak?
Ya benim gördüğüm çok güçlü bir değişim isteği var. İnsanlar hani çok, toplum zaten çok politize olmuş durumda. Herkes her şeyi takip ediyor. Sürekli bu konuşuluyor. İşte oturulan ortamlarda siyasete geliyor hep konu. Ve Yani herkese bu bir değişiklik, artık şöyle bir yeni bir kapı açılsın, bir denensin en azından. Bakalım başka ne olabiliyor bu ülkede. Yani şu anda biraz sıkışmışlık hissiyatı herkese hakim. Bir rahatlık görmek istiyorlar. En azından onun ihtimalini görmek istiyorlar. O şansı vereceklerini ben düşünüyorum. Çok kritik bir seçim tabii ki. Herkesin makul ve akıllı bir seçim yapmak için bu seçimde oy kullanacağına inanıyorum. Ve öyle istiyoruz. Tabii ki öyle dua ediyoruz. İlk turda hatta bu ortam daha da gerilmeden, huzur daha fazla bozulmadan bir an önce böyle bitirelim, bunları geride bırakalım.
Cumhurbaşkanı adayı kim sizden öğrenememiştim ama ilk turda biter mi?
Yani ben de bilmiyorum.
Bunun yanıtını... <laughs>
<laughs> Evet, kimse bilmiyordu yani sonradan da anladık ki. <laughs>
Efendim çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yani kendi bilmiyordu demek istiyor bana.
Sonradan da anladık ki kimse bilmiyordu.
<laughs>
O da böyle altı çizilecek bir ifade oldu.
Evet. Bu arada erkek
Efendim
Karar vermemiştik doğru yani.
hanımcılık dediniz. Akıllı erkek hanımcı olur. Eşini mutlu eden mutlaka kendisi de huzurlu olur. O yüzden hanımcıl erkeklere selam <laughs> gönderiyorum.
şu anda rejide alkışlar. Zeynep Hanım şu anda rejide alkışlar.
Kulaklıktan duyuyor musunuz? <laughs>
<laughs> Geliyordur size de.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Geldiniz, katıldınız.
Deva geliyor.